YouTube olmasaydı ne yapardın? Ünlü mü olmak istiyorsun? Sevgilin mi var? Neden soru cevap yapmıyorsun? Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz muhteşem bir şey yapıyoruz ve gerçekten fazlasıyla merak ettiğiniz soruların dışında çok daha fazla eğlenceli soruları cevapladığım bir videonun içerisindeyiz. Bu videoda sizlerin sorularını cevaplayacağım. Instagram'dan sizlere dedim ki bana soru sorun, ben de cevaplayayım ama sorular klasik olmasın. Sevgilin var mı? Ayak numaran kaç? Kaç beden giyiyorsun? Hediye almayacağınıza göre bu soruları sormam da cevaplamam da çok fazla saçma. Hediye almak isteyenler varsa da X'ler. Neyse arkadaşlar, bugün gerçekten çok eğlenceli sorularımız var. Çok fazla eğleneceğiz. Çayınızı kahvenizi alın. Mukbang gibi düşünün ama bir şey yiyip içmeyeceğim ben. Siz yiyip içeceksiniz. Ben de sizlerle birlikte eğleneceğim, eğlendireceğiz. Herkes çok Luna Park'a dönecek burası. Luna Park'ta eğlenmek için jetona ihtiyacınız var. Jeton alıp eğlenebilirsiniz ancak ama bu kanalda öyle bir şey yok. Ücretsiz bir şekilde hemen aşağıda bir buton bulunuyor. Oraya abone ola basıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde bu eğlence dünyasına giriyorsunuz. Arkadaşlar kısacası bugün sizlerin Instagram'dan bana sormuş oldukları keyifli, eğlenceli, muhteşem soruları yanıtlayacağım. Ve gerçekten çok güzel bir video olacak. İlk sorumuzla birlikte hemen başlayalım. Sorumuz gelsin. Evet, duyuyorum ben. Siz şu anda duymuyorsunuz soruyu. Ünlü olmak ister miydin? Arkadaşlar zaten ben şu anda ünlüyüm. Gerçekten hanginiz ne derse deyin. Yani gerçekten bir üne, bir şöhrete ve bir şana sahibim. Hangi anlamda ünlü olmak? Yani beş saniyelik bir videoyla da ünlü olabilirsiniz. Ama o ününüz çok fazla ileriye gitmez. Ya da gerçekten bir fenomen haline gelirsiniz. O da çok ileriye gitmeyebilir. O yüzden ünlü, tanınmış, bilinmiş, fenomen, işte sosyal medya fenomeni. Fenomenin zaten sözlük anlamı nedir biliyor musunuz? Olay demektir. Ünlü olmak ister miydim? Ünlü olmak, çok fazla ünlü olmak ister miydim? Bilmiyorum. İsterdim. Ben isterim. Ben her şeyi isterim abi. Ben isterim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? Böyle bir şey yok ki.
Size de bize de ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ünlü olmak isterdim ama kısa vadeli bir şey. Kesinlikle değil. Kısa vadeli şeyleri sevmiyorum çünkü. Uzun vadede çok fazla isterdim. Tabii ki de çok büyük zorlukları var. Birçok ünlüyle, birçok fenomenle görüştüm. Çok büyük zorlukları olduğunu bana anlattılar. Ama ben tabii ki de yine de yılmadım. Olacağım ya dedim. Bakalım. <laughs> Sorumuz geliyor. Evet geldi. Hayatının en büyük başarısı neydi? Hayatımın en büyük başarısını arkadaşlar fazlasıyla düşünüyorum, yazıyorum, çiziyorum. Hayatımın en büyük başarısı yirmi bin yüz kişiyi bu kanal içerisine sığdırmak, birlikte eğlenmek, gülmek, üzülmek, bir şeyler paylaşmak. Gerçekten de benim için çok değerlisiniz. Hayatımın en büyük başarısı da bence bu. Sizlerle etkileşime geçmek, sizlerle aramızdaki sevgi bağını güçlendirmek, gerçekten de bir aile gibi her şeyi konuşabilmek. Sizlere hiçbir zaman bunu sürekli öne sürerek ailemsiniz, ailemsiniz demedim. Ama aile nedir? Her şeyi paylaştığın, acına ya da mutluluğuna ortak olan topluluktur. Sizlerle de biz ikimiz, yani siz ve biz, eğer tabii ki de aşağıdan abone ol butonuna bastıysan sen <laughs> Biz bir aileyiz, iyi şeyleri de konuşuyoruz, kötü de, mutlu olduğumuzda birbirimize mutluluğumuzu da söylüyoruz, üzüldüğümüzde birlikte üzülüyoruz da. Gerçekten çok enteresan bir duygu. Aile gibiyiz, çok iyi arkadaşız, çok iyi dostuz. En büyük başarılarımdan bir tanesi de bu gerçekten ve bunu burada söylemek istedim. Diğer sorumuza gidiyoruz. Instagram'da kesinlikle takip et dediğim birisi var mı? Arkadaşlar tabii ki de var. Instagram'da muhteşem sayfalar var. Ama en muhteşemi, kesinlikle takip etmeniz gereken bir tane sayfa var. O da Tuğkan YouTube sayfası. Yani neden gelmiyorsunuz? Orada bin yirmi beş kişi kaldık. Arkadaşlar gün gittikçe eriyoruz Instagram'da. Yarın bir gün Instagram arayıp hesabını kapattık, yeterli sayıya sahip olamadın diyecekler. Meclise giremeyeceğiz artık. Instagram'a giremeyeceğiz yani. Çünkü delege az. İnsan yok. Lütfen hadi lütfen arkadaşlar, şimdi şu anda geliyorsunuz. Hemen bu videoyu izliyorsanız da durdurun, hemen takip edin, geri gelin. Lütfen ama ya, oraya bir iki bin falan bir şeyler yapın lütfen ya. Diğer sorumuz gerçekten çok enteresan. Yolda yürürken birisine sorsanız bir kavga sebebi yaratabilecek sorulardan bir tanesi. Yediğin en tuhaf şey. Arkadaşlar yani ne niyetle sorduğunuzu ben çok iyi <laughs> biliyorum bunu ama belki de diyorum ki ya bir yemek sayfasıdır. Ne bileyim belki leziz yemekler nokta net falan sormuştur. Et leziz yemeklerim. Lütfen yani Saniye annenin yemekleri falan sormuş olsun bunu ya. Yediğin en tuhaf şey ne demek arkadaşlar? Yediğim en tuhaf şeylerden bir tanesini düşünecek olursak aklıma gelmiyor. Ben öyle genelde tuhaf şeyleri yemeyi sevmem. Klasik Anadolu mutfağı. Cızbız, ciğer, köfte. Öyle işte çok enteresan salyangozdan şunu yaptık, marine ettik, sümüğünle de tuz yaptık falan. O tarz şeyleri yiyemiyorum zaten. O yüzden de tuhaf şeylere bir ilgim yok. Ama çok anlatıyorlar işte kurbanın bacağı çok keyifli yeniyor falan diye. Hiç öyle bir şey yok arkadaşlar asla. Diğer sorumuz, daha öncesinde yurt dışına gittim mi? Beni daha öncelerde takip edenler bilirler. Yeni takipçilerimiz de şimdi öğrensinler. Evet, daha öncesinde yurt dışına gittim. Bir yurt dışı deneyimim oldu. Amerika'ya gittim ve daha sonrasında geldim. Bu gereksiz bilgiyi niye verdim geldim? Geldiğimi bilin. Burası Amerika değil. Burası Türkiye. Burası İzmir arkadaşlar. Bunu mutlaka bilin. Amerika'ya gittim geldim. Kısa bir geziydi. Derseniz Amerika'ya mı gidelim Avrupa'ya mı? Kesinlikle Avrupa'ya gidin. Kendinizi geliştirin. Amerika gibi boş bir ülkeye, reklam ülkesine gitmenize hiçbir şekilde gerek yok yani. Diğer sorumuz, hayatındaki en büyük pişmanlığın. Arkadaşlar ne zaman bir soru cevap etkinliği yapıp sizlerle etkileşim haline geçeceğim, sizlerle sohbet edeceğim desem en büyük pişmanlığım soruluyor. Dışarıdan çok pişman bir insan gibi gözüküyorum galiba. E çöktük tabii biz de. Hayat da bizi birazcık yıprattı yani. Ama inanın pişman değilim bir şeyden. Herhangi bir şeyden pişman değilim. Daha öncesinde bir, birkaç kişiyle muhatap olduğum için pişmanlığım olmuştu. Onun dışında herhangi bir pişmanlığım yok. İnsanlara güvenmekten pişman oldum. Gerçekten bazı insanlara fazlasıyla güvendim ve pişman oldum. Benim geçmişte YouTube kanalımın çalındığını biliyorsunuz. En büyük pişmanlığım o an Facebook'ta o kişiyle konuşup sonrasında ona güvenmem ve sonrasında kanalımın çalınmasıydı. Bu büyük bir pişmanlığım. Bunu sayın yani. Bu arkadaşlar başka ne pişmanlık söyleyeyim ben size. Diğer sorumuz, şu anda YouTuber'ların ürettiği içerikleri beğeniyor musun? En beğendiğin içerik hangisi?
Yani şu anda buna karar vermek gerçekten çok zor ama prodüksiyon anlamında, izlenebilirlik anlamında ve YouTube'un kalitesini arttıran kanallar arasında Alper Rende ve Orkun Işıtmak şu anda gerçekten çok çok başarılılar. En azından içeriklerini de çok fazla beğeniyorum. Konseptleri de çok güzel. Çok da güzel videonun içerisinde takipçilerini memnun ediyorlar diye düşünüyorum. Çok keyifli yani. Diğer sorumuz gerçekten çok enteresan. Enes Batur'un Ayaz şarkısında Başak Karahan'a herhangi bir gönderme var mı? Arkadaşlar şimdi bunu açıp incelerseniz birçok gönderme varmış gibi düşünebilirsiniz. Ama tabii ki de oturup Başak Karahan'a diss şeklinde ya da Başak Karahan'a yazayım diyerek şarkılar yazılmıyor. Ama mesela şarkıya bakalım. Ayaz vurur yine donar umutlar, siyah sayfaları yırtıp yakıp at, harca anıları elimde kalanları. Yani mesela Enes Batur ve Başak Karahan'ın kışın ayrıldığını düşünürsek ayaz vurur yine donar umutlar. Yani Enes Batur ve Başak Karahan'ın umutları olduğunu düşünebiliriz. İşte kışın ayrıldılar, ayaz vurdu, ayrıldılar ve sonrasında umutlar dondu bitti diye düşünebilirsiniz. Yani bir şarkıda gönderme ararsanız birçok gönderme bulabilirsiniz zaten. Ama benim düşüncem Ayaz şarkısında Başak Karahan'a herhangi bir şekilde bir gönderme yok. Ama dediğim gibi her şarkıyı didik didik ederseniz illaki bir gönderme bulursunuz. Ama o tabii ki de bakış açısıyla alakalı bir şey. Arkadaşlar diğer sorumuz gerçekten en fazla merak edilen sorulardan bir tanesi. Neden magazin? Şimdi bunu size çok güzel bir şekilde açıklayayım ben. Arkadaşlar hayatımın her alanında her zaman yapmak istediğim meslekle ilgili olan en başarılı insanları çok fazla araştırdım. Çok fazla onlar hakkında bilgi sahibi oldum. Onlara örnek aldığım oldu. Atletizm yaptığımı biliyorsunuz. Atletizm yaparken, geçmişte atletizm yapıyordum. Atletizm yaparken dünyada en başarılı uzun atlamacı kim? Kaç metre atlamış? Türkiye'deki en başarılı uzun atlamacı kim? En iyi kim yüz metre koşuyor Türkiye'de? Bunların hepsinin bilgi sahibi oluyordum. Bu insanlar neler yapar? Nasıl antrenman yaparlar? Her zaman bununla ilgileniyordum. O yüzden de insanlara karşı merakım var. Başarılı insanları araştırmayı seviyorum. Jeff Bezos, Elon Musk, bu tarz insanları da araştırıyorum ama sizlere sunduğum tabii ki de Enes Batur, Rain Man, Şeyda Erdoğan, Delimine tarzında. Ama ben bu işten çok keyif alıyorum. Çok fazla seviyorum. Hiçbir zaman da insanları kıskanmadım. Atletizm zamanında da diğer e, hayatımda başarılı insanlara baktığım zaman da yapacağım tek şey imrenmek ya da onlardan ilham almak oldu. Diğer sorumuz Exxen hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar Exxen programı, bu arada bilmeyenler de var. Acun Ilıcalı'nın internet girişimi, yani Netflix'e rakip olarak çıkartmak istediği bir platformdu. Yani şu anda Exxen'in içerisinde çok fazla isim var. Yani alanında en iyi insanlar Exxen'in içerisinde şu anda topladı. Geçmiş videolarda da söyledim. Acun Ilıcalı da bunu söylüyor. Bu inanılmaz, inanılmaz riskli bir şey. Çünkü her alandan başarılı insanları alıp tek çatı altına koymuşsunuz. Hepsinin izlenmesini bekliyorsunuz. Bu birazcık riskli bir şey. Acun Ilıcalı da bunu söylüyor zaten. Exxen hakkında bilmiyorum. Yani YouTuber'lar orada nasıl olur, nasıl bir konseptle ilerlerler.
Para verip YouTuber'lar izlenebilir mi? Bunu da bilmiyorum. Emin değilim. Ama Exxen eğer başarıyı yakalarsa inanılmaz başarılara sahip olacaktır. İnternet sektöründe çok başka yerlere gelecektir. Acun Hoca'nın da dediği gibi başarısız olursa da Exxen batacaktır. Ama şu anda çok mükemmel isimler var. Yavaş yavaş da transferler artıyor ve bir Ocak'tan itibaren Exxen hayata geçecek, programlar başlayacak. Birazcık enteresan olacak, hepimiz yaşayıp göreceğiz. Diğer sorumuz, TikTok hakkında ne düşünüyorsun? Beğendiğin TikTokçular var mı? Arkadaşlar TikTok platformu da diğer sosyal medya platformları gibi içerisinde başarılı ve başarısız insanları barındırıyor. Yani çok başarılı buluyorum desem başarısız insanları göz ardı etmiş olurum. Başarısız buluyorum desem başarılı insanlara haksızlık etmiş olurum. TikTok'ta bir şeyler yapmak isteyen insanlara, içerik üretmek isteyen insanlara, içerik üreten insanlara saygı duyuyorum. Beğendiğim bir platform değil. Yani genel olarak beğenmiyorum. Telefonumda da bulundurmuyorum. Geçmişte bazen izliyordum TikTok'u ama gerçekten sonrasında sevmediğim bir platform olduğuna karar verdim. İşinde başarılı olanları ya da bu yol üzerinden ilerlemek isteyenlere saygım var. Saçma sapan şeyler olmadığı sürece saygı duyuyorum, beğenmiyorum. Diğer sorumuz ve son sorumuz, Berkcan Güven'in şarkıları hakkında ne düşünüyorsun? Beğeniyor musun? Arkadaşlar Berkcan Güven'in şarkılarını hiçbir zaman kulaklığıma takıp dinlemedim ya da televizyonda açıp evde kopmadım. Ama Berkcan Güven'in gözden kaçmayacak, göz ardı edilmeyecek bir başarısı ve bir gelişimi var. Ben rapte bilir kişi değilim. Bana hitap etmediği için ben dinlemiyorum. Biraz fazla dijital geliyor bana şarkı. Ama onun dışında Berkcan Güven çok yakışıklıyım ya da ferahlatır bilirsin tarzında şarkılardan geldiği için de gözle görülür büyük bir gelişimi, büyük bir başarısı var. Zaten Spotify'da da Top ellide birinciydi yanlış hatırlamıyorsam. Nazar şarkısıyla. Çok başarılı. Ben dinlemiyorum ama göz ardı edilemez de bir gelişimi var. Arkadaşlar gerçekten mükemmel bir videoydu ve mükemmel eğlenceliydi. Yani şu aramızdaki sohbete bakın ya. Çıldırıyorum, deliriyorum yani. Arkadaşlar lütfen yorumlarda buluşalım. Sizlerin sormak istediği sorular varsa orada da sizlere yanıt vereyim. Ya da onun dışında sohbet muhabbet edelim. Siz mesela en çok hangi cevabıma şaşırdınız? Şaşırdığınız bir cevabım var mıydı? Onları da yorumlarda yazın. Aynı zamanda dediğim gibi hemen abone olun. Hey sen! Eğer abone değilsen aşağıda kırmızı bir şey var. Aynı buna benziyor. Bunun içinde abone ol yazanını düşün. Ona tıkla, abone ol ya. Çok mutlu olursun. Çok mutlu olursun. Oğlum düşünmeyin. Düşünme. Çok mutlu olursun. Arkadaşlar gerçekten güzel bir videoydu. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Öpüldünüz.